Merhaba, ben Serdar Kuzuloğlu. 1995 yılından bugüne Türkiye ve dünyadaki büyük dönüşümleri ve trendleri an be an takip ediyor ve birçok farklı mecra üstünden konuyla ilgili kişi ve kurumlara aktarıyorum. İzini sürdüğüm birçok başlık ve onlara bağlı sektör var. Bir kısmının yolu sıkça birbiriyle kesişiyor ve istisnasız hepsi teknolojik gelişmelerin etkisiyle neredeyse her an yeni bir dönüşüme sahne oluyor. Heyecanla takip ettiğim bu başlıklardan birine odaklanarak ne demek istediğimi özetlemeye çalışayım. İnsanoğlu varlığını pek çok şeye borçlu. Ancak bu listenin başında hiç şüphesiz gıda geliyor. Medeniyet başlığı altında ele aldığımız her şeyin başlangıcı dahi tarımın keşfiyle, yani besin üretme ve tüketme şeklimizin değişimiyle başlıyor. 1800'lü yıllara dek nüfusun 1 milyarı hiç geçmediği bu gezegende bugün sayımız 8 milyara doğru ilerliyor. Bu akıl almaz hız ve miktardaki artışın sebebi hiç şüphesiz teknoloji. Eskisine kıyasla çok daha fazla ve verimli gıda kaynaklarımız var. Endüstriyel tarım ve genetik çözümleri mahsulü arttırırken ambalaj ve lojistik çözümleri ömürlerini uzatıyor. Ne var ki bütün veriler iklim krizi başta olmak üzere plansız üretim, dengesiz teknolojik dağılım, hızlı ormansızlaştırma, su kıtlığı ve artan nüfus baskısıyla daralan tarım alanları gibi bir dizi faktörün eşliğinde 9 milyar insanın karnını nasıl doyuracağına yanıt bulmaya çalışıyor. Kimileri genetik çözümlerle bereketi arttırmayı deniyor, kimileri ise kapalı devre tarım tesislerinde iklimden bağımsız çok az su ve toprakla mahsul almaya çalışıyor. Hayvani gıdaların yerini almaya aday bitki tabanlı ikame etler birbiri ardına piyasaya sürülürken bir başka grup laboratuvar ortamında kök hücrelerden et ve balık üretiyor. Yapay zeka destekli robotik tarım çözümleri ekimden hasata, hatta haşere kontrolüne kadar her ayrıntıda mucizevi çözümler sunuyor. Ben de beslenme, gıda ve tarım başlığı altında dünyadan gelişmeler ve örnekler ışığında bu bereketli gelecekte Türkiye'nin elindeki olası fırsat ve karşısındaki tehditlere bakıyorum.